Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçeli oluyor. Kanarya uzun süredir milli futbolcuyla ilgileniyordu. Ancak işi hızlandıran Benfica ile oynanan hazırlık maçının ardından Teknik Direktör Jose Mourinho'nun "Kerem mutlaka alınsın" raporu oldu. Benfica ile pazarlıklarda gaza basıldı. Sol kanada dikine oynayan bir futbolcu isteyen Mou, Kerem'e hayran kaldı. Gelmeyi çok istiyordu, özellikle Orkun'un ayrılığı sonrası Benfica'da yalnız kalan Kerem, beş yıl önce kapısından döndü çocukluk aşkı Fenerbahçe'de oynamayı çok istiyordu. Sarı lacivertli yöneticilerle yaptığı görüşmelerde her konuda anlaştı. Futbol direktörü Devin Özek, pazarlıkları belli bir noktaya getirdi. Birlikte dönecekler, yönetici Hakan Safi, kısa süre içinde özel uçağıyla Portekiz'e gidecek. Safi, son detayları halledip Kerem'le birlikte İstanbul'a gelecek. Fenerbahçe'nin Benfica'ya yirmi beş, Kerem'e ise yıllık beş milyon euro ödeyeceği öğrenildi. Portekiz ekibi, bonservisine on iki milyon euro ödediği Kerem için karın yüzde onunu Galatasaray'a gönderecek.